Sev şunu.
Adaletin günü dünya. Adaletin günü dünya.
Gel. Sev bunu.
Adaletin günü dünya.
Bu kız kız ısırmaz bunlar, daha küçük, emiyor sadece.
Adaletin günü dünya. Adaletin günü dünya.
Gördün mü? Emiyor sadece. Hadi çıkacaksan çık.
Adaletin günü dünya. Sen keçileri nereden alacaksın? Ufak ufak keçileri nereden alacaksın?
Adaletin dünya.
Adalet.
Adalet.
Dünya.
Adalet.
Az kalsın. Benim fotoğrafımı yani. Ya niye bunları güzel geçi?
Geçi çok güzel geçi.
Kasçıklar bunlar.
Minne.
Ay bakalım minnak.
Sen bir de büyükleri göreceksin.
Dur bakalım.
Bir hapşırıyor, küçükler kaçışıyor.
Minnak. Adaletin günü dünya.
Gel lan minyatür.
Ben tutamazsın.
Adalet. Bir şey yapma.
Ne oldu?
Sen keçilerin olduğunda bana da ver, tamam mı?
Bu kız zaten. Bu kız bak.
Tamam, sevdirim.
Ama ben de keçi olmak istiyorum ama
Bak onlar, bak onların boynuzları çıkacak ya, birbirini şey yapıyorlar ama onu bize
Birbirine yalan.
hadi.
yapmazlar.
Ama niye?
Bunlar sadece emerler. Hani sen böyle bazen parmağını emiyorsun ya.
Anne burada.
Onun gibi emerler sadece.
Ama ısırırlar. Bak dişleri var.
Isırmazlar. Bak benim sadece bak bağcımı emiyor. Gördün mü? Başka hiçbir şey yapmıyor.
Tamam.
Ne oldu? Sen çık, ben daha çıkmayacağım. Gel seni çıkartayım ben. Gel.
Adalet. Adalet. Ama büyük var.
Hadi git.
Adalet.
Adalet.
Kuş abla.
Adalet.
Kuş abla benim bile demiyor içeri.
Koş. Dur. Ne bak, bir şey yapmaz bunlar.
Ama burada var.
Ama. Baba.
Baba.
Geç sen Hasan Ali ile Sefer'in yanına, ben 2 dakika bağcığımı bağlayayım.
Babacım nereye?
Bak beni alıyor.
Ama ya döverler.
Dövmezler, sen onları döversin.
Ecrin, bak beni yala yala.
Ben de koşu koşu diyorum.
Öf.
Yala yala.
Bir bağcığımı bağla.
Gel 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 gel.
Korkuyorum bu bana ya. Bu bana ne yapar?
Dur, korkma, ben tutuyorum.
Ne yapma?
Hı?
Ne yapma? Bu bana ne yapar?
Beni.
Evet, küçücükler.
Elim yanıyor.
Bir şey yapma, bağladın mı?
Bebişko, bebişko, bebişko.
Bak bu küçücük.
Gel, gel, gel bili, gel, gel bili,
Bu yeni doğmuş galiba. Bak küçücük, gördün mü?
Hani keçinin olduğunda keçi nereden alacaksın sen keçileri?
gel, gel. Ama kafamı sinirlenmiş çıkıyor.
Bilmem.
Annem. Ay bu çok büyük.
Ne oldu?
Yapma ya. Vurulur mu o küçük şeye?
Bilirim
Küçüğe vurmadı ki. Büyükler zaten vuruluyor bebeğim. Büyüklere bir şey olmaz.
Ama bir sefer korkuttuk ki.
Ama ben
Hadi bak gel sen de birini sevelim.
Yana yana.
o beni korkutmadı.
Sen de copla. Ben de copluyorum.
Hayır, o beni korkuttu.
Ha bak sev şimdi bunu, sev sev sev.
Copla.
Bak bir şey yapmıyor, sen sev onu.
O beni korkuttu.
Kafasından sev de.
Ne?
Ne?
Ya yatan olanlar yapmak istiyorum.
Ben
Bana gelmesin.
Yatan olan. O zaman Ecrin şunu sevebilirsin.
Doğru. Ne yapıyorsun?
Geç bak şu küçüğü sev. Hem küçük hem yatıyor bak. Sev şunu. Kafasından sev.
Ya! Sevmiyorum.
Bak hadi gel beraber sevelim.
Ama ben
Hadi bak ben de seviyorum.
Canım geçirelim.
yanıma bu.
Canım geçelim.
Evet. Boynuzlu olma.
Gelin
Yok
Boynuzlu
gelin.
kızların da
Biliyor muyuz?
Gelin gelin.
boynuzları var ama kızlar bir şey yapmıyor.
Aa!
Gelin gelin.
Biri böyle bacağını kaldırdı.
İşte.
Babişko!
Evet, biri bacağını kaldırdı.
Babişko! Babişko!
Bebişko.
Dedemin ayakkabıları da yalıyorlar.
Bebiş. Ay bebişko geliyor. Bebişko. Ay ay.
Ay Uşakla iki tane gelmiş.
Ya bana yaklaşma, bir şey sana ya.
Aa! Uşak yanıyor.
Yalıyor, ısırmaz.
Annene gitti. Annesine gitti. Ama
Kaç bak sen de. Ecrin, o sana geliyor mu böyle falan, kaç ondan.
Bak bak yavrusunu arıyor.
Kaç ondan işte bak, kaç sadece.
Gecko.
Hadi şimdi. Dur bırak.
Kardeşim kardeşim. Kardeşim benim.
Kardeşim. Kardeşim.
Yoda yoda.
Çıkma. Ay sevecek.
Büyüklerde ne yaparsın biliyor musun Ecrin?
Korkarım, korkarım da.
Bak bak büyükler sana geliyor mu?
Korkar.
Kafasından tut ittir bu. Bak.
Ay.
Ben korkarım.
Benim.
Yapmadı. Gri mi? Şunu. Bekle yemeğini yesin.
Dede, dede.
Yemeğini yesin, sen bunun peşinde dur. Yemeğini yedikten sonra söyle bunu.
Allah biri düşecek galiba.
Ben bunu kendim severim.
Aa bak bu seni doğmuş.
Hasan abim geliyor. Ha, seviyor musun?
Uşaklar.
Tamam yemeğini yesin biraz daha.
Uşaklar hangisi hepsi birbirine Ya ben almak istiyorum.
Doğdu mu? Gel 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 gel.
Annene söyle alsın bir tane.
Baba, hey!
Annem almak istiyor ama
Baba! Baba!
O zaman babana söyle.
anneannem git anneannem geldiğinde.
Anne doğuruyor mu?
Evet işte anneannen alsın bir tane, ahırda besleyin.
Ama.